Sen ne zaman gözlük takmaya başladın ya?
Sorma, doktora gittim işte. Gözlerim ağrıyordu biliyorsun. Meğer göz numaram çok büyümüş. Çok rahatsız oldum. Gözlüklerin camına baksana kocaman. Hiç beğenmedim.
Ha, çok kötü değil.
Bilmiyorum ya, rahatsız oldum yani. Eskiden böyle gözlük takmıyordum sonuçta.
Benim bir arkadaşım da kullanıyordu.
Alışmaya çalışacağım artık. Evet.
O doktora gitti, sonradan inceltilmiş bir cam verdiler. Böyle bir şey alabilirsin.
Aa, böyle bir şey mi var? İyi fikir. Bilmiyorum. Merhaba, nasılsın?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim.
Gözlüklerin yine değişmiş.
Evet ya, yine bir değişiklik yaptım. Tavsiyene uydum.
Böyle daha iyi olmuş diğerine göre.
Daha ince bir gözlük taktım. Nasıl olmuş?
Bence diğerine göre daha güzel olmuş.
Evet, ben de daha çok beğendim. Hadi gel bir elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam, gel.
Bir peçete alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sümeyye, gözlüğümü nereye koymuştun?
Dur şurada ben vereyim.
Teşekkür ederim. Ya gözlüklerim de çok ıslandı yağmura bak. Ne yapsam ki?
Ay çok güzel.
İnsan... Yine mi bu gözlükler buharlaştı? Sümeyye, kontak lenslerimi uzatır mısın?
Senin için zor olmuyor mu?
Olmuyor zor. Biliyorsun zaten gözlüklerimle daha çok zorlanıyordum. Hem de takması basit geliyor. Basit yani.
Yani kontak lens senin için daha mı iyi oldu?
Evet, benim için hayatımda daha iyi oldu. Kendimi daha iyi hissetmeme sebep oldu. Hem böyle daha bir çevresel görüş sağladım. Yani göz hareketlerim daha iyi olmaya başladı. Ben kontak lenslerimi seviyorum.